Adımı yolsuzlukla anarsan ana, a,
Şu günlerde C H P kapak tutmayan kazan misali kaynamaya başladı. Kılıçdaroğlu'nun avukatı Mustafa Kemal Çiçek, partinin altı yüz elli milyonu yandaş anketçilere ve medya şirketlerine peşkeş çekildi diyerek istifa etti.
Şimdi C H P'nin avukatlarından biri kim efendim? Mustafa Kemal Çiçek bir mektupla, ama zehir zemberek bir mektupla istifa etti.
Avukat Çiçek, C H P yönetimine sert eleştirilerde bulundu. C H P'nin son üç yılda devletten aldığı altı yüz elli milyon liranın hesabının verilmesini istedi.
altı yüz elli milyon gibi bir rakamın nerelere harcandığı, hangi anket şirketlerine, hangi T V kanallarına verildiğini şeffaf olarak ortaya konulması gerektiğini söyledi.
C H P tüzel kişiliğinin ve Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun avukatlığını yapan Mustafa Kemal Çiçek, C H P'den istifa ediyor. İstifa mektubunda şöyle diyor. Son üç yılda sorumsuzca harcanan altı yüz elli milyonun önemli bir kısmının kimlere, hangi yayın organlarına, anket, araştırma şirketlerine verildiğini sormamak, siyasi ahlaksızlığın ve vicdansızlığın tam da kendisidir. Bakın, ben değil, C H P ve Kılıçdaroğlu'nun avukatı söylüyor. Şimdi soruyoruz, altı yüz elli milyon lira nerede?
bir toplu iğne ucu kadar, bir toplu iğne ucu kadar yakınlarıma çıkar sağladığımı ispat edersen eyvallah.
Her şey güzel olacak sizden.
Herkes için değil ama işini bilenler için gerçekten de her şey çok güzel gidiyor. Örneğin Gökhan Özoğuz'a paslanan İ B B konserleri. Görünen o ki bu sadece buzdağının su üstündeki bölümü. C H P'nin yandaşlarını fonlamak için harcadığı tam altı yüz elli milyon T L'den bahsediliyor. İddia birkaç gün önce istifa eden C H P avukatlarından Mustafa Kemal Çiçek'e ait. Söyledikleri akla hemen bir yalan uğruna kariyerlerini ortaya koyan gazetecileri getirdi. Fazilet Durağı efsanesi.
Ve hep birlikte bakın dip dibeyiz demek için fotoğraf çekip sosyal medyada yayınlıyorlar.
Sabahın köründe bir otobüs tıklım tıklım dolu. E, bu bir e, tuzak.
Bir duraktan kırk kişiye yakın zorla otobüse biniyor.
Durak, duraktan İ E T T otobüsüne kırk yedi kişi biniyor.
Bir gazetecinin en büyük sermayesi güvenilirliği C H P'ye pahalıya patlamış olmalı. Zaten Mustafa Kemal Çiçek de bundan bahsediyor. Sorumsuzca harcanan altı yüz elli milyonun kimlere, hangi yayın organlarına, gazetecilere, anket ve araştırma şirketlerine verildi diye soruyor. Oysa tren Çin'e gitmedi yalanını savunmak kolay mı?
Herkes arkasından uğurluyor, alkışlar, kıyamet, basın mensupları, canlı yayınlar falan. Ondan sonra Ee, gidiyor Halkalı'ya, demirliyor tren. Çin'e falan gitmiyor yani. Yolculuk <laughs> Halkalı'da bitmiş ya.
altı yüz elli milyon liralık o pastadan pay almış olma ihtimali yüksek olan isimler belli.